Merhaba arkadaşlar. Üçüncü haftanın ikinci bölümündeyiz. Tek ayar pasif filtrelerde kalmıştık. Arkadaşlar bu tip filtreler düşük empedans ya da kısa devre oluşturarak elimine edilmesi istenen frekanstaki akım bileşenini kendi üzerinden harmonik kaynağına geri yollayarak şebekeye doğru gitmesini engeller. Bu tip filtreler bu işi tek bir harmonik frekansı için yapar. Bu önemli arkadaşlar. Daha önce söylemiştim. Şekil yedi on dokuz A'da gösterilen tek ayar filtre devresi seri bağlı R L C elemanlardan oluşur. Şimdi arkadaşlar bu filtre tasarımda elinizde üç tane bilinmeyen var, değil mi? Bu üç bilinmeyen var. Bu üç bilinmeyeni bulup ilgili e, firmaya bu filtrenin tasarımını e, yapmasını isteyeceksiniz. Dolayısıyla ilgili firma zaten sizden R L C değerleri bilmeden bu tasarımı yapamaz. Dolayısıyla bu büyüklüğü nasıl bulacaksınızla ilgili e, ileride size tanımlar yapacağım. E, ama şurada bilmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Yük, yük sisteme harmonik basıyor. Siz bu harmoniklerin içinden e, büyük olanlarını belirleyip, küçük olanlar için yapmanız maliyeti arttıracaktır arkadaşlar. Büyük olanlarını belirleyip her bir büyük harmonik için, tabi elli hertz'in dışındakiler için söylüyorum arkadaşlar, bu tasarımı gerçekleştireceksiniz. Bakın burada doğrusu olmayan yük demişim. Harmonik jeneratör ismini isimlendirmişim. Ana harmonik yükü tüketip bu gücün dışındaki frekanslardaki harmonik güçleri şebekeye doğru basan kaynaktır arkadaşlar. Eğer siz bu filtreyi tasarlamazsanız e, bu harmonikler şebekeye gider ve e, devletin e, istemediği bir şeydir bu. Çünkü diğer müşterilere de zarar verirsiniz. Hatları meşgul edersiniz. O yüzden e, devlet bu yükümlülüğü tüketiciye vermiştir. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz tek ayar filtre nasıl çalışır? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Tek ayar filtrenin e, empedans genliğinin frekansa göre dağılımı eğrisini vermişim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Frekans arttıkça arkadaşlar belli bir noktaya kadar empedansın genliği düşüyor ve tekrar yükselmeye başlıyor. İşte bu minimum nokta e, bu filtrenin rezonans frekansıdır. Siz bu filtreyi bu rezonans frekansında tasarlayacaksınız arkadaşlar. Bu rezonans frekansında siz biliyorsunuz harmonik analizini yaptığınız hangisi olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla frekansla ilgili bir sıkıntı söz konusu değil. Şimdi arkadaşlar yedi kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz eşitliklerinde e, ben size bir takım formüller vermişim. Fakat kısaca bu formülleri kafa karışıklığı olmadan açıklamak istiyorum size. Şimdi X R dediğim şey rezonans frekansındaki arkadaşlar e, X e, bobinin veya kapasitenin empedans değeri. X R'den kastımız bu. Buradaki rezonans anlamına geliyor. Biliyorsunuz e, X R dediğim şey iki pi F L idi. X C dediğim şey de bir bölü iki pi F R C idi. Buradaki F R e, siz hangi rezonans, hangi frekans yok etmek istiyorsanız, diyelim ki üçüncü harmonik, bu yüz elli hertz olur Türkiye'de. Amerika'da olsaydı yüz seksen, yüz seksen hertz olurdu. O halde biz F R'yi biliyoruz arkadaşlar. Burada bilmediğimiz bir şey var bakın. Hem L'yi hem de C'yi bilmiyoruz. Dolayısıyla iki bilinmeyene tek eşitlik olmaz. Değil mi arkadaşlar? O halde Y ile Y C'yi bilmemiz gerekiyor. Ben size demiştim bir önceki dersimde.
E, bu devre aynı zamanda kompansasyon amaçlı bir devredir demiştim. O halde ileride anlatacağım problemde de belirteceğim üzere arkadaşlar biz C'yi hesaplayacağız. Kompansasyon mantığı üzerinden hesaplayacağız. Dolayısıyla C'yi biliyoruz kabul edin arkadaşlar. O halde ben C'yi biliyorsam, F R'yi biliyorsam şu görmüş olduğum eşitlikte arkadaşlar R, L'yi rahat bulabilirim değil mi? Heh, R'yi bulabiliyorum. O halde L'yi biliyorsam, C'yi de biliyorsam X R'yi biliyorum demektir değil mi arkadaşlar? X R'yi biliyorum. Tamam. Bu da güzel. O halde ben şu halde üç bilinmeyenim vardı. C'yi kompansasyon üzerinden buldum. Bunu nasıl bulacağım ileride anlatacağım size. Şu anda C'yi bildiğimizi kabul edin arkadaşlar. L'yi buldum değil mi? E şu halde üç tane bilinmeyenin ikisi elde edildi. Üçüncüyü nasıl bulacağım arkadaşlar? Onu da şöyle bulacağım. E, R eşittir X R bölü Q K'ydı biliyorsunuz arkadaşlar. E, iki ayrı Q K tanımı vardı biliyorsunuz. Bunlardan diğerini kullandım. Birisini kullandım. X R'yi az önce bulduk arkadaşlar. Q K'da siz karar vereceksiniz. Değil mi? Sınavlarda e, bu Q K değerini ben vereceğim size. O halde buradan da direnci bulacaksınız sevgili arkadaşlar. Şu halde görmüş olduğunuz gibi seri koldaki ilgili frekans için hem R hem L hem de C değerini bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar diğer filtre türümüzde çift ayar filtreler. Bu tip filtreler iki ayrı frekansa ayarlı olup ayarlandıkları bu iki frekansta F R bir ve F R iki oluyor arkadaşlar bunlar. Yük akımında düşük empedans göstererek bu iki frekanstaki iki harmoniğin yüke geri dönmesini temin ederek şebekeye doğru ilerlemesini engeller. Şekil yirmi A'da biraz sonra göstereceğim arkadaşlar onu. Görülen devredeki R L C değerlerini bulmak için şekil yedi yirmi birde görülen arkadaşlar burada görüyorsunuz eşdeğer devre modelleri kullanılır. Arkadaşlar burada iki ayrı çift ayar devre modeli var. Sol ya da sağ. Ee, bunların hesapları ile ilgili bilgileri aşağıda ben size vermişim arkadaşlar. Ee, ve dikkat edin, çift ayar filtrede arkadaşlar şöyle bir tasarım söz konusu. Gördüğünüz gibi burada bir seri kol var. Burada bir paralel kol var. Toplam eleman sayımız yedi. Bu yedi elemanın değerini hesaplamadan arkadaşlar e, bu filtreyi tasarlama şansınız yok. Peki bu filtrenin T V'nin eşdeğeri ne? Yükten, yük tarafından doğru bakıldığında arkadaşlar görülen eşdeğer empedans ne? Bakın görüyorsunuz. Şöyle iki tane parabol gibi düşünün arkadaşlar. Şu F R bir ve F R ikinin siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Bu F R bir ve F R iki frekanslarını da e, sistem e, iki tane frekansa yani iki tane harmoniye düşük empedans gösteriyor. Şu halde şu görmüş olduğunuz filtre arkadaşlar iki tane e, harmonik için, iki farklı frekanstaki harmonik için bir kapan, e, bir e, tuzak görevi üstleniyor. Dolayısıyla F R bir ve F R ikinin şebekeye gitmesini engelliyorsunuz. Şu bölgede sürekli olarak dolaşıyorlar sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edelim anlatımımıza. Şekil yirmi birde görülen eşdeğer devre modeli kullanılacaktır. Biz burada onu yapmışız. Şekil yirmi bir A'da verilen iki adet tek ayar filtre yerine şekil yirmi bir B'de görülen çift ayar filtre tasarlanacaktır. Yani arkadaşlar şu görev biliyorsunuz iki tane şu sol kol bir frekansı, sağ kol bir frekansı yaparsa her biri tek ayar filtre biliyorsunuz arkadaşlar.
Bunun yerine şu da kullanılır. İki devre aynıdır. Dolayısıyla bunun hesabını az önce zaten ben size yaptım. Buradaki buradan akan frekansı biliyorsanız C A, L A ve R A'nın nasıl bulunacağını tek ayar filtrede anlattım. Buradan akan frekansı da biliyorsunuz, harmoni frekansını. Buradaki tek ayar filtre mantığıyla C B, L B ve R B'yi de bulabilirsiniz. Bu ayrı. Ama eğer şöyle bir eşdeğer devre kullanacaksanız arkadaşlar, bunun hesaplarını da kitabınızda verdim. yedi elli, yedi elli bir, elli iki, elli üç. Yalnız arkadaşlar kitabınızda şu e, kutu içindeki ifade çıkmamış maalesef. Lütfen şu kırmızı kutu içindeki ifadeyi e, ilgili yere yedi elli üç formülünün altına yazın arkadaşlar. Çünkü burada R bir var ama R bir nasıl hesaplanacağı yok. Burada R bir ile ilgili bilgiler ben size vermişim arkadaşlar. Ve devam edin formüllerde bakın L bir ve buradaki A ne anlama geliyor efendim, C A, C B ifadeleri nedir? Bütün bunların X nedir? Bütün bunların formülü de yedi elli üçte size verilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir diğer e, filtre tipi sönümlü filtreler. E, bu filtreler yük akım yüksek frekans harmonikler içerdiğinde her bir yüksek frekans için ayrı bir tek ayar filtre tasarımı yapmak yerine arkadaşlar maliyeti çok ciddi arttırır çünkü bu. Birden çok harmoniyi aynı anda yok edecek bir filtre mantığı üzerinde tasarlanır arkadaşlar bunlar. Örneğin benim elimde üçüncü, beşinci, yedinci ve dokuzuncu baba harmonikler varsa ve dokuzdan sonra ya da on birden sonra on, on üç, on beş, on yedi, on dokuz diye gidiyorsa ama nispeten küçülüyorsa bunlar arkadaşlar. Evet, üçüncü, beşinci, yedinci ve dokuzuncu hatta on birinci harmonik için tek ayar filtre kullanırım. E, hesaplarını yaparım arkadaşlar. Geri kalan tümü için sönümlü filtre tasarlarsam maliyetim çok daha düşer. Piyasada genellikle arkadaşlar böyle yapılır. Dolayısıyla tek ayar filtrelere paralel olarak bir de sönümlü filtre tasarlanır ve sönümlü filtrenin minimum frekans değeri belirlenir. Bu sönümlü filtrenin birçok harmoniyi beraberinde yüke gitme, şebeke gitmekten kurtardığı mantığı üzerine hesap yapılır arkadaşlar. İşte bunu söylemek istiyorum burada. Örneğin demişim mesela on birinci harmonik ve sonraki tüm yüksek frekans harmonikler için tek bir sönümlü filtre tasarlaması tercih edilen bir yaklaşımdır. Sönümlü filtreler yüksek frekanslı akım bileşenleri şebekeye yollamak yerine kendi üzerinden geçmesini temin ederek bu tür harmoniklere düşük empedans gösterirler. Bu tür filtreler aynı zamanda düşük frekanslı harmonik bileşenlerine de yüksek empedans göstererek kendi üzerlerinden akmasına izin vermez. Sönümlü filtrelerin Q K kalite faktörü değeri sıfır virgül beş ile iki arasında değişir. Sönümlü filtrelerin rezonans frekansı seçilirken gerçek değerden daha düşük bir te- değer tercih edilir. Örneğin rezonans frekansı on beş çarpı elli hertz ise sönümlü filtre rezonans değeri bu değerin yüzde iki daha düşük olan on dört nokta yedi çarpı elli hertz yapılır. Bundan amaç ise hem harmonik frekansının tam katlarında köşe frekansı oluşturup akımda ani ve büyük zıplamalar üretmemek, hem de ilerleyen zaman dilimi içinde C değerindeki değişimi kompanze etmektir. Şekil yirmi ikide çeşitli filtre tiplerde sönümlü filtre devreleri ve sönümlü filtrenin frekans değişim, empedans değişim eğrisi gösterilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın Frekans değerinden sonra şuraya kadar empedans düşüyor. Şurada minimum değeri düşüyor. Ve buradan itibaren e, empedans artıyor ama şurada gördüğünüz büyük değerleri çıkmıyor. Dolayısıyla arkadaşlar F R'nin devamındaki şu frekans bandında etkin olduğu söylenebilir. Arkadaşlar evet, bu kadar düşük e, etki göstermese de burada olduğu kadar, bakın şuradaki mesafede çok yüksek değil. Zaten buradaki e, e, harmoniklerin genlikleri düşüktü. Nispeten buna da ciddi bir düşük meydana getirirler. Burada da arkadaşlar şu ana kadar anlattığım filtrenin kısa bir özeti var. Birinci tip sönümlü filtre, ikinci tip sönümlü filtre, üçüncü tip sönümlü filtre, C tip sönümlü filtre arkadaşlar. Bunların her birinin hesaplamaları ayrı arkadaşlar. Ama empedans grafiği hemen hemen bu e, çaptadır. Burada söylemem gereken bir şey daha var arkadaşlar. Buradaki C'ler biliyorsunuz e, havanın rutubetine, nemine, basınca, sıcaklığa göre zaman içinde değer değiştirirler. Ee, örneğin havası kuru olan bölgelerdeki C'nin e, hesapladığı e, üzerindeki mesela hangi C diyelim ki bir mikrofarad üretti e, firma C'yi. E, zaman içinde eğer havanız rutubetliyse bulunduğu yer bu mikrofarad C değeri değişir arkadaşlar. C'nin değeri değişmesi ne anlama gelir? Sizin rezonans frekansınız değişecek demektir. Bu durumda filtrenin ilgili kolu zaman içinde hedeflenenden daha az harmonik elimine etmeye başlar. Dolayısıyla peki L için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Çünkü L biliyorsunuz arkadaşlar sargıdan meydana geliyor. Sargının basınç ve nemli değer değiştireceğini beklemek mümkün değil. Ama C'nin içinde biliyorsunuz arkadaşlar çeşitli kimyasal malzemeler de kullanılıyor. Bu kimyasal malzemeler rutubet ve nemle özelliklerini kaybediyorlar. kaybediyorlar. E, epsilon dediğimiz sabit dolayısıyla ve dolayısıyla e, C'nin hesabında yüzde ikilik bir değer düşüklüğü gözeterek rezonans frekansından bu C'deki düşüklüğü zaman içinde telafi etmek de mümkündür elbette arkadaşlar. Arkadaşlar bir de kitabınızda filtre tasarımında dikkat edilmesi gereken hususlar başlığı koymuşum. Şimdi burada filtrede bulunan C kapasite değeri iki amaç için kullanılır. Bunlardan bir tanesi seçilen frekansta L selfi ile rezonansa girmek. Diğeri ise ana harmonik frekansında sistemin reaktif güç ihtiyacını yani reaktif güç kompansasyonunu sağlamaktır. Filtrenin reaktif gücü denildiğinde ana harmonik tarafından üretilen reaktif güç değeri anlaşılır. Filtrenin harmonik kaynağına en yakın yere yerleştirilmesi de dikkat edilmesi gereken diğer bir husustur arkadaşlar. Elektrik tesislerine filtre yerleştirilirken dikkat edilmesi gereken bir başka önemli nokta da tesisin farklı bir noktasında yer alan bir cihaz ile filtre arasında rezonansın ortaya çıkma ihtimalidir. Bu tehlikeye karşı filtre devreye alınmadan önce filtre noktası civarında yer alan diğer tesis elemanlarına yönelik filtre frekanslarında empedans analizine ihtiyaç vardır. Filtre tasarlanırken şebekeye basılan T H D değerinin standartlarda belirtilen sınırı aşmayacak bir seviyede olması elzemdir. Ayrıca çalıştığı ortama ilişkin sıcaklık, nem, gerilim gibi parametrelerin etkisi altında filtre içinde yer alan elemanların değer değiştirebilecekleri de hesaba katılmalıdır. Az önce bunları arkadaşlar size bahsetmiştim. Özellikle C'nin nasıl bulunacağına dönük ön bilgi vermiştim ama hesaplamalarını göstermedim. Onu e, bir sonraki derste inşallah hesaplamalarını anlatacağım size.
Filtre tasarlanırken genellikle düşük harmonik eliminasyonu için her bir harmonik için ayrı ayrı tek ayarlı filtreler kullanılır. Harmonik derecesi yükseldikçe her bir harmonik için ayrı ayrı filtre yapmak ekonomik olamayacağı için yüksek geçiren filtre kullanmak tercih edilir. Tasarımda ekonomik açıdan değerlendirme yapılırken tek ayarlı filtrede kullanılacak kondansatör kapasite değeri büyük olur. Bu nedenle harmonik seviyesi arttıkça tek ayarlı filtre yerine yüksek seviyeli harmoniklerin tüm üzerine etkili olan tek bir sönümlü filtre tasarlanarak üçüncü, beşinci ve yedinci gibi düşük değerli harmonik, harmonikler yük akımı içinde çok daha etkin olduğundan bunlar için ayrı ayrı tek ayarlı filtre kullanmak şarttır. Dolayısıyla arkadaşlar biz buna baba harmonikler diyoruz. Baba harmonikler için daima tek ayar filtre kullanın ama harmonik genliği azalmaya başladığı ilk frekanstan itibaren sönümlü filtre kullanmak piyasada tercih edilen bir yoldur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş tasarımlara başlayabiliriz. Ee, tek ayarlı filtre tasarımında e, eğer doğrusal olmayan yük bir fazla ise tek ayarlı filtre toprak ile hat ile toprak arasına bağlanan seri R L C tek bir koldan meydana gelir arkadaşlar. Ee, yük üç fazla ise harmonik filtreleri yıldız ya da üçgen bağlı olarak tasarlanırlar. Şekil yedi yirmi üçte üç fazlı tek ayar filtrenin yıldız ve üçgen bağlı modelleri ile bunların direnç ilave edilmiş bir fazla eşdeğer devre gösterimi verilmiş. Arkadaşlar dikkat edin, buradaki üç yıldız bağlı filtrede biliyorsunuz bu C arkadaşlar. Burada da başka bir gösterim var. Burada da C var. Ama bunun hesabını yaparken tek ayar filtre mantığıyla e, eşdeğer devresini kullanıyoruz. Bakın gördüğünüz olduğunuz gibi burada C üç katı konuyor buraya. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü üçgen yıldız eşdeğer dönüşümlerinden kaynaklanıyor, biliyorsunuz bunu E D T dersinizden sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu hesaplamaların nasıl yapılacağını ben size daha önceden hat-, hatırlarsanız anlatmıştım. Yani tek ayar filtre tasarımı nasıl yapılacak? Mesela ben size bir üçgen ya da yıldız verdim. Bunun tek faz eşdeğerini e, hesapladınız. Sistemin ana harmonik e, rezo-, e, kompansasyon e, güç değeri belli mi? Belli. Bu hesaptan ileride anlatacağım üzerine C değerini buluyorsunuz e, arkadaşlar. C değerinden X L eşittir X C'den L değerini buluyorsunuz. E, ve dolayısıyla üçün ikisi elde ediliyor. Ben size kalite faktörünü vermiştim. Kalite faktörünün formülünden de Q K değeri belli. Buradan da R'yi buluyordunuz arkadaşlar. Böylece her bir koldaki e, rezonans frekansı bilinen her bir koldaki her üç elemanın da değerini rahatlıkla bulabildiğinizi daha önceki haftalarda, daha önceki anlatımda size söylemiştim. Arkadaşlar daha önce de bahsedildiği gibi rezonans olayı akım veya gerilim harmonik bileşenlerinin birinde veya bu harmonik bileşenlere yakın bir değerde meydana gelirse harmonik akım ya da gerilim değeri çok yükselebilir. Bu ise tesislerde ciddi boyutta tehlikeli sonuçlara neden olabilir. Bu nedenle filtrenin ayarlandığı rezonans frekansı daha düşük bir değere doğru kaydırılır. Diğer bir ifadeyle rezonans frekansı olarak ilgili harmoninin yüzde üçü ila yüzde onu olan bir aralıkta yeni bir filtre rezonans frekansı belirlenir. Örneğin doğrusal olmayan bir yüke ilişkin harmonikli akımın beşinci harmonik frekansı iki yüz elli hertz ise bu harmonik için tasarlanan paralel kola ilişkin rezonans frekansı iki yüz yirmi beş hertz ile iki yüz kırk iki hertz arasında değişir.
Rezonans frekansının yukarıda belirtilen aralığa çekilmesinin bir nedeni akım ya da gerilim değerindeki ciddi yükselmedir. Diğer bir neden ise filtre içinde yer alan C kapasite değerinin atmosferik koşulların yükseklik, nem, basınç ve benzeri etkisiyle değer değiştirmesidir. Bu nedenle C değeri öyle bir e, öyle belirlenmelidir ki zaman içinde C değerinde bir değişim olsa bile kolun rezonans frekansı ana harmoniğin tam katlarına ulaşamamalıdır. Örneğin beşinci harmonik için rezonans frekansı filtre faaliyete geçtikten sonra geçen zaman için, içinde, içinde bile iki yüz elli hertz değerine ulaşamamalıdır. Şimdi arkadaşlar maddeler halinde e, tek ayar filtrenin tasarımının nasıl yapılacağını açıklayayım ben size. İlk maddemiz arkadaşlar, filtreler aynı zamanda kuruldukları tesisin ana harmonik için reaktif güç kompansatörü görevi de üstlenirler. Bunu daha önceden bahsetmiştim size, biliyorsunuz. Bu nedenle filtrenin bir faza bağlı tüm paralel kollarının içine alan eşdeğer C eş kapasite değeri, tesiste ihtiyaç duyulan toplam faz başına reaktif güç yani Q C değerine göre belirlenir. Bunun formülü yaklaşık yedi elli yedide verdim ben size. yedi elli yedi eşitliğinde görülen V değeri faz nötr etkin gerilim değeridir. V açısal frekansı ise iki pi elli, ana harmonik frekans ülkemizde elli hertz olduğu için arkadaşlar değerini alır. Örnek yedi beşte bu hesaplamanın nasıl yapılacağı açıklanmıştır. Eğer Q C değeri üç faza ilişkin toplam reaktif güç değeri ise eşdeğer C eş kapasite değeri bu durumda aşağıdaki şekilde hesaplanır arkadaşlar. yedi elli sekiz eşitliğinde görülen U faz arası gerilim etkin değeridir. İkinci adımımız arkadaşlar, filtre içinde birden fazla paralel kol olduğundan K paralel kol sayısı her bir kolda kullanılacak kapasite değeri C olmak üzere C eşittir C eş bölü K değeri eşitliğiyle hesaplanır. C eşi biliyorsunuz yedi elli sekizde bulmuştuk. yedi ya da yedi elli yedi ile. Üçüncü aşamamız filtrenin kalite faktörü olan Q K değeri filtre tasarımına başlamadan belirlenmelidir. Düşük frekanslı tek ayar filtrelerde kalite faktörü sıfır virgül beş ile beş aralığında değişirken yüksek frekans yani sönümlü filtrelerde Q K değerimiz otuz ile altmış arasında değişir. Her ikisinde de kalite faktörü tanımının farklı olduğu hatırlanmalıdır. Tek ayar filtre için yedi altmış ifadesinde Q K tanımı kullanılabilir. Burada F R ve C değerini bildiğimizi kabul ediyoruz arkadaşlar. Ve R değeri hesaplanır bu, bu durumdan. Diğer bir adımımız arkadaşlar filtre kolundaki rezonans koşulu X C eşittir bir bölü iki F R C'den arkadaşlar. Bu da iki pi F R L idi. Filtre koluna ilişkin L endüktans değeri hesaplanır. Diğer adımda tüm e, diğer paralel kollar için ilk iki adım hariç diğer adımlar aynen tekrar edilir arkadaşlar. Peki sönümlü filtre tasarımı nasıl yapılır? O şimdi ona bakalım arkadaşlar. Sönümlü filtre diğer bir ifadeyle yüksek geçiren filtre belli bir köşe frekansının üstündeki frekanslarda düşük empedans göstermektedir. Empedans frekans değişim şekil yirmi iki E'de gösterilmişti. Sönümlü filtre ayarlandığı köşe frekansı üzerinde kalan harmoniklerin önemli bir yüzdesini kendi üzerinden yüke geri döndürür. Böylece doğrusal olmayan yük tarafından üretilen harmoniklerin bir bölümü şebekeye yollanmamış olur.
Sönümlü filtrenin köşe frekansı yüke geri gönderilmesi gereken en düşük harmoniye göre ayarlanmıştır. Şekil yedi yirmi iki B'de ikinci dereceden sönümlü filtre devresi gösterilmişti. Bu filtrenin empedansı yedi altmış ikide gösterilmiştir. Bu filtrenin rezonans frekansı ise arkadaşlar X L eşittir X Y olmak koşulu altında <clears throat> yedi altmış üçte yedi altmış eşitliğiyle bulunabilir. Sönümlü filtrede Q K kalite faktörü daha öncekinden farklı olduğunu söylemiştim ve bu formül yedi altmış dörtte size verildi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da bu iki tane sönümlü filtre ve tek ayar filtrenin bulunduğu bir gerçek sistemde filtre tasarımı nasıl yapılacağını adım adım anlatacağım arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.